İşletmenize o çok ihtiyaç duyduğu desteği vermek mi istiyorsunuz? İster yeni pazarlara girmek ister, mevcut operasyonlarınızı en üst düzeye çıkarmak olsun, size bir sonraki oyun değiştiricinizi tanıtmak için buradayım, Sezer Danışmanlık. Şimdi, Sezer Danışmanlık'ı öne çıkaran özelliklere dalalım. Bu sıradan bir danışmanlık firması değil, sağlık turizmi ve ihracat hizmetleri konusunda uzmanlaşmış bir güç merkezi. Küresel çapta tanınan sağlık hizmetlerimizle birlikte sağlık turizminin önemi de hızla artıyor. Sezer Danışmanlık, müşterilerine tedavi süreçleri, hastane seçimi ve sağlık turizmi teşvikleri konusunda rehberlik ederek bu alanda öncü konumdadır. Uzmanlıklarını şöyle sıralayabiliriz. Öncelikle sağlık turizmi. Sezer Danışmanlık, hastanelere, sağlık kurumlarına ve medikal turizm acentelerine eşsiz rehberlik sunar. Pazarlama stratejilerinden hasta transferlerine ve yasal danışmanlığa kadar her şeyi kapsarlar. Sırada ihracat teşvikleri var. Sınırların ötesine genişlemek istiyorsanız, Sezer'in ekibi ihracat teşvikleri, gümrük prosedürleri, lojistik ve e-ticaret sistemleri konusunda değerli tavsiyelerde bulunur. Yatırım teşvikleri. Sezer, yatırımcıların yatırım teşvik belgelerini almalarına, teşviklere başvurmalarına ve devlet desteklerinde yol almalarına yardımcı olur. Bilişim sektörü teşviklerine geçelim. Teknoloji şirketleri için Sezer, özel teşvikler, Ar-Ge destekleri ve yazılım ihracatı konusunda rehberlik sunar. Serbest bölge avantajlarını da unutmayalım. Serbest bölgede faaliyet gösteriyorsanız, Sezer gümrük prosedürleri, lojistik ve serbest bölgelerin benzersiz avantajları konusunda size destek olur. KOBİ'ler için işbirliği desteği olağanüstü. Sezer Danışmanlık, KOBİ'lere ortaklık projeleri, kümelenme faaliyetleri ve devlet destekleri konusunda yardımcı olur. Sezer Danışmanlık ile sorunları çözmekten öte, zorlukları fırsatlara dönüştürmek ve büyümeyi sağlamak söz konusudur. Ekibin uzmanlığı, rekabet avantajınızı artıran özel çözümler sağlar. İşletmenizi bir sonraki seviyeye taşımak mı istiyorsunuz? Adresini ziyaret edin ve bu yolculuğa birlikte başlayalım. Çünkü Sezer yanınızdayken başarının sınırı yok. Unutmayın, her büyük sıçrama küçük bir adımla başlar. O adımı bugün Sezer Danışmanlık ile atın.